Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle son birkaç gündür eleştiri kanalları arasında gerçekleşen tartışmalar hakkında konuşacağım. Şimdi bildiğiniz üzere sadece Enes'in hızlı bir şekilde büyümesi ve bunu gören insanların Enes'in bu kadar kolay yükselmesini kaldıramayıp ben de bu konsepte gireyim, Enes gibi biri 800 bin abone yapabiliyorsa ben onun kaç katını yaparım kafasına girdiler. Ama işin içine girdikçe baktılar ki o iş gözüktüğü gibi olmuyormuş. Burada da yapılacak iki şey vardı. Ya video konseptini renklendirip kendi tarzıyla devam edecektin ya da sürekli prim, dramalar ve yalamalık yaparak bu sektörde büyüyecektin. İşte eleştiri konsepti adı altında kanalların çoğu bu hale geldi. Ama sizlere daha iyi anlatabilmek için iki kişi arasında geçen bir olayın üzerinden konuşacağım. Bildiğiniz üzere Tarık Paşa birkaç gün önce eleştiri kanallarını eleştirdiği bir video yaptı. Orada da Close ve Uhud Jabami'ye diğerlerine nazaran daha sert eleştirilerde bulundu. Kimi yerde haklı olduğu kadar kimi yerde de haksızdı. Ama bunu gören Uhud Jabami sanki videoda kendisine küfür edip anasına sövmüş gibi anında bir video ve canlı yayın patlattı. Ben de bakayım ne diyor videosunda diye izledim ve Tarık Paşa'nın kanalında gördüğümün aksine bu çocuk sakinliğini kaybedip saçma sapan açıklamalar yaptı ve haklı olduğu yerlerde bile sırf yanlış söylemde bulunduğu için haksız konuma düştü. Bunun ardından Tarık Paşa bir video paylaştı ve Uhud Jabami'nin sinirlenerek yaptığı videolardaki tüm açıklamaları bir videoda topladı ve ölümcül vuruşu vurup insanların Uhud'a karşı nefret beslemesini sağladı ve Uhud devamını getirmedi. İyi ki de getirmedi. Çünkü iş devam etseydi onun zararına olacaktı. Sizlere bu olayı anlatma sebebim de aslında bundan prim kasmak değil, bu ikili arasında olan dramadan sizlere eleştiri kanallarının sorunlarını anlatacağım. Bunu anladıysanız kaldığım yerden devam edeyim. Uhud başta konsept olarak renkliydi ve konuşma şekli sayesinde insanlara iyi bir izlenim veriyordu. Ama sonraki süreçlerde işin içine para ve ego savaşı girdiği için kendisine gelecek en ufak eleştiriyi bile kaldıramayacak hale geldi. Çünkü hem Enes'in yarattığı hızlı büyümeyi yakalayamıyor hem de Enes'in saçma fikirlerinin bu kadar izlenmesine dayanamıyor. Burada saçma dememin nedeni aslında Uhud gibi kanalların böyle düşünmesi. Burada Uhud Jabami üzerinden anlatmam ona karşı bir nefretimin ya da öfkemin olduğundan değil, Uhud'un son yaşadıkları benim analizlerime uygun olduğu için referans alıyorum. Ben Tarık Paşa'nın videosunu izlediğimde diğerlerine nazaran Close'a ve Uhud'a karşı daha sert bir dil kullanmasına rağmen hakaret içeren bir şey görmedim. Eğer Uhud omurgasız ve dönek gibi laflar alınıyorsa orası ayrı. Ama şunu da unutmamak gerekiyor ki sen bir eleştiri kanalısın. Diğer insanlara nazaran senin daha çok eleştiri kaldırıyor olman gerekiyor. Mesela Order'a da aynıları dendi. Order bunu olgunlukla karşılarken sen gereksiz bir tepki verdin. Ve inan ki 8 dakikalık bir video ve canlı yayın açmalık bir şey yoktu ortada. Mesela Close'a da aynı şeyler söylendi. Ama o sakinliğini koruyarak tepki toplamadı. Ama senin yayında onun avukatlığını yapıp kendini alfa eleştiri kanalı rolüne sokman açıkçası komikti. Çünkü sen orada erkeklik yapacağım diye kendine zarar verdin. Tamamen haksız mıydın? Hayır değildin. Tarık Paşa da sana fiyatın var diyerek ve takipçilerine değer vermiyorsun diyerek sinir etmiş olabilir. Ama senin sakinliğini koruyamayıp sadece Enes etkisi yüzünden oluşan eziklik psikolojisine dayanamayıp gidip sinirle bir video yaptın. 15 videoyla senin yıllık kazancını kazanırım muhabbetine girmen insanların gözünde seni düşürdü ve şimdi iyi içerikler Yapsan bile insanların gözünde hep eleştiri kaldıramayan eleştiri kanalı olarak olacaksın. Ve her videonda bu suratına vurulacak ve sana da yakışan düzgün bir cevap verip hem takipçilerine karşı ne kadar saygılı olduğunu hem de eleştiri kaldırdığını göstermekti. Tarık Paşa'ya gelecek olursam kendisinin videolarını izleyen biriyim ve genel manada güzel videolar yapıyor. Ama kendisinin hatası şu: yanlış arkadaşlıklar kurup olmayacak kişilerden yardım istemesi ve sırf geçmişte arkadaşı diye sert bir dil kullanabileceğini düşünmesi. Şimdi dediklerim yanlış anlaşılmasın. Bugün herkes birbirinden yardım isteyebilir. Ama yardım isteyeceğin birinden bile en azından ileride bunu kullanmayacağını bildiğin birinden istersin. Ve buna ek olarak benim hakkımda böyle bir video yapılsaydı ben katıldığım ve katılmadığım yerleri anlatırdım. Ve buna aşırı tepki vermezdim. Çünkü benim çok sayıda takipçiye ihtiyacım yok. Daha az, öz ve zeki kitleye hitap etmek istiyorum. Ve bu yüzden de hiç o kırılır, bu kırılır diyerek video çekmiyorum. Ama ben bunu yaparken de kiminle nasıl konuşacağımı biliyorum. Tarık Paşa işte burada hata yaptı. Karakterinin ne olduğunu bildiği insanlara kaldıramayacakları eleştiriler yaptı. Sonucunda da dramalar silsilesi başladı. Ben kendi üzerimden söyleyeyim. Küfür olmadığı sürece benim hakkında istediğini söyleyebilirsin. Ve ek olarak Uhud'a veya Klos'a söylediği hiçbir şey alınmazdım. Haklı olduğun yerde de haklısın derdim. Şimdi işin asıl kısmına dönecek olursak bu eleştiri konseptinde evet yalakalık, prim ve drama çok dönüyor. Çünkü artık piyasa çok zor. Herkes kolay sanıp giriyor ve eğer şanslıysanız zaman içinde kendinize bir şeyler katıp ilerliyorsunuz. Eğer böyle ilerlemezseniz Uhud gibi bir anlık takipçi ve öfke patlamasıyla birlikte insanların gözünde kötü konumlanıyorsunuz. Ve burada aslında bu ikisinden ziyade tüm eleştiri kanalları bu süreçlerden geçiyor. Ve tek sebebi de sadece Enes etkisi. Ve bunun hakkında da ayrıyeten bir video yapacağım. Umarım demek istediklerimi biraz da olsa anlamışsınızdır. Burada Uhud Jabami veya Tarık Paşa'yı kötülemek ya da övmek gibi bir niyetim yok. İkisi de iyi videolar yapıyorlar ve bir şekilde bir kitleye hitap ediyorlar. Ve videoda Uhud Jabami'ye yükleniyormuşum gibi gözükmesin. Benim burada asıl yüklendiğim şey daha çok eleştiri kanallarının çoğunun böyle olması. Birçoğu eleştiri kaldıramıyor ve bu da onların sonu oluyor. Benim buradaki tavsiyelerim de Uhud'un kötülüğünden değil, bilakis sakinliğini koruyarak hem insanların saygısını geri kazanması hem de daha çok izlenebilmesi için. Tarık Paşa için ise söyleyebileceğim tek bir şey var. Çocuk normal eleştiri konseptini yapmaya devam etti. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Uhud Jabami'ye ve Tarık Paşa'ya başarılar dilerim. Umarım bu anlaşmazlıkları da bir son bulur. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.